Kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bozuk beden algısı, teknik adıyla disformik bozuklukta denilebiliyor. Genellikle ergenlik döneminde ortaya çıkabiliyor ama bazı vakalarda ömür boyu da devam ettiği görülmektedir. Kişilerde bozuk beden algısının oluşmasının üç temel başlık altında toplayabiliriz. Bunları sırasıyla inceleyelim. Birinci maddemiz medya ve toplumsal baskılar. Medya, sosyal medya veya popüler kültür idealize edilmiş vücutları, kişilikleri, bedenleri bize sunarlar. Bunu hani magazin programlarında, televizyonlarda birçok konuda görürsünüz. Yani ideal bayan böyle olur, ideal erkek böyle olur gibi. Haliyle ideal diye eklendiğinde cümlenin başına kişi bu sefer kendisine ne kadar ideale yakın olup olmadığını araştırmaktadır veya eleştiriler yaklaşmaktadır. Veya sosyal medyada veya normal medyada sunulan e, bedenler baktığınızda böyle hep mükemmel gibi algılanır. Ve bu şekilde insanlarda filtreler uygularlar. İşte estetik operasyonlara giderler ve ondan sonra şey yaparlar, e, medyaya çıkarlar. Yoksa doğuştan böyle oldukları söyleyemeyiz. Hatta hiçbirimizin yüzü bile baktığımızda simetrik değildir. İkinci maddemiz aile ve çevresel faktörler. Aile ve çevrenin tutumları, eleştirileri ve beden üzerindeki yargıları gençlerin beden algılarını etkiler. Olumsuz ve eleştirel bir çevre gençlerin bedenleriyle ilgili güvensizlik hissi oluşturur. Evin içini hiç fark etmeden konuştuğumuzda şu hanımefendinin kızı kilo almış, şu beyefendinin oğlu da ne kadar çelimsiz, işte kısa boylu, işte yüzünde sivilceler var gibi yapılan çok böyle masumane gibi konuşmalar ister istemez gençlerde evde böyle tür konuşmalar oluyorsa bizim evde, başka evlerde, başka evlerde de benim hakkımda bu şekilde konuşmalar oluyor diye birisi kapılabilir. O yüzden aslında hani e, evimizde başkalarının fiziksel görüşleriyle ilgili konuşma yapmamak en fazla fayda sağlayacağı kişi hane içinde bulunan gençlere fayda sağlar. Üçüncü maddemiz kişisel deneyimler. Zorbalık, alay edilme ve dışlanma gibi kişisel deneyimler gençlerin beden algısını etkiler. Ve aynı zamanda yine bedenlerine karşı bir güvensizlik, bir olumsuz davranış geliştirme ile karşı karşıya kalınabilir. Maalesef gençler arasında yükselen bir trend olarak da akran zorbalığı çok fazla artmaktadır. Bu konuda muhakkak karşılaştığımız durumlar olursa okullarda veya herhangi bir merkezde bunu muhakkak yetkili kişilere de bildirmekte fayda var. Peki bozuk beden algısında hangi şeyler daha fazla ön plana çıkmaktadır? Kilolu olma korkusu en başta gelmektedir. Ve baktığımızda günümüzde biraz daha böyle zayıflığın, zayıflığın kutsandığı bir dönemden geçiyoruz ve zayıflık daha popüler hale geldiğinden dolayı kız çocuklarımıza daha çok kilolu olma endişesi, erkek çocuklara daha az kaslı görünememe şeyi ön plana çıkmaktadır.
Ve burada da baktığımızda yine idealize edilen tiplerle karşılaştırma oluyor. Bu yüzden kızlarımızda veya erkeklerimizde anoreksiya veya bulimia nevrozları maalesef çok yaygın olarak görünmeye başlamış vaziyette. Cilt sorunları ikinci maddemizdir. Yani yüzümüzdeki akneler veya bir doğum lekesi veya herhangi bir şekilde bir farklı bir e, cildimizdeki bir deformasyon e, bu çocukları çok ciddi rahatsız etmektedir. Vücut gelişimindeki farklılıklar ise üçüncü maddemiz. Her birey kendine özgü bir metabolizmaya sahiptir. Hepimizin büyümesi farklı farklı ortaya çıkmaktadır. Kimimiz daha erken boyumuz uzuyor, kimimizin daha geç boyumuz uzuyor. Kimimiz daha erken kaslanıyoruz, kimisi daha geç e, kaslanıyor. Bunun gibi akranların dışında bir büyüme, akranların dışında bir gelişme maalesef gençlerde problem oluyor. Mesela erkenden boyu uzayan bir kız çok uzunum diye endişe ederken e, bazı çocuklar da mesela erkenden e, sakalları çıkıyor. Bu sefer de farklı bir kompleks oluyor. Bozuk beden algısına sahip bireylere, gençlerimize toplum ve aile olarak nasıl destekte bulunabiliriz? Şimdi bir de buna bak. Gençlerimize yapabileceğimiz ilk şey medya okuryazarlığını öğretmek. Medya ve popüler kültürle ilgili olarak eleştirel düşünme ve gerçekçi olmayan standartlar konusunda sorgulayabilme eğitimini vermek gerekiyor. Ayrıca gerçek yaşamda beden çeşitliliğini de vurgulamamız gerekiyor. Yine ayrıca gençlerimize sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve sağlıklı yaşam prensiplerini öğretmeli, kendi bedenlerini sevmeli ve kendileriyle barışık olmaları desteklenmelidir. Olumlu rol modeller sunmalıyız. Yani bedenleriyle barışık ve hayatta da başarılı olan insanlarla tanıştırmaları, onların hikayelerinden bahsetmeli, mümkünse aynı ortamlarda bir araya getirmeli ve onlara olumlu, düzgün rol modeller sunmalıyız. Gençlere yapabileceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi onlara empatik yaklaşabilmek. Yani kendilerini kilolu algılamaları veya vücudunda herhangi bir kusurundan dolayı çok moralleri bozuk olmaları ve bu konuda maalesef sosyal ortamlara girmekten kaçınmaları eleştirilmemeli, yargılanmamalı, suçlanmamalı. Onları anlamaya çalışmalıyız. Onlar bu şekilde algılıyorlar kendilerini ve bunları kendilerini ifade etmelerine de izin vermeliyiz. Ve onları anladığımızı hissettirmeliyiz ve onların yerine kendimizi koyup düşünmeliyiz. Bu bağlamda en iyi yapabileceğimiz şey gençlerle empati kurabilme kabiliyetimizi de geliştirmemiz gerekmektedir.
Ayrıca bozuk beden algısının temelinde de tabii ki özgüven problemi de ortaya çıkmaktadır. O yüzden özgüvenlerini artıracak aktiviteleri teşvik etmeli, özel yeteneklerini ortaya çıkarmalı. Çünkü hepimizin diğer bütün insanlardan daha iyi yapabileceği bir şey vardır. Bu spor olabilir, müzik olabilir, resim olabilir, matematik olabilir, her şey olabilir. Bunu ön plana çıkarmalı ve bunun üzerinde de yükselmesine için alan sağlamalıyız. Tabii ki de bak, e, yapabileceğimiz en iyi şeylerden bir tanesi de uzman desteği almaktır. Ama şunu da unutmayalım ki her birey kendi nevi şahsına münhasırdır. Hem ruhen hem bedenen ve gelişim ve büyümemiz de yine kendi nevi şahsımıza münhasır olarak sürmektedir. O yüzden bunu çocuklarımıza da muhakkak anlatmalıyız. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa, tecrübeleriniz varsa, paylaşmak istediğiniz var, bir şey varsa aşağıda yorum kısmında bekliyorum. İzlemeyi, kanalıma abone olmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Sizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bütün güzel ve güzel iyi günler sizin olsun.